Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte SonOyuncu'da Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Veli var. Hoş geldin Veli.
Hoş bulduk kanka.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Oynuyoruz, gidiyoruz bir şekilde, yaşıyoruz. <laughs>
Yaşamaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Kanka ben yaptım yolu.
Atla kanka hemen.
Bunlar setsiz daha.
Aşağı atlamandaki amaç. Kanka bir tanesi saklanıyor, onu bul ya sen.
Ben o arkada gördüm ben onu ama.
Ha gördüm, oha ya, alta inmiş bu çocuk.
Evet, aşağı atladı böyle.
Uğraşamayacağım bu çocukla kanka ben. Sen bir bak.
Sen git, geleceğim artık. Ya <laughs> oğlum enayi. Beni bulun yazıyor bak. <laughs>
Teşekkür ederim saldığın için.
Kanka bunu sona bıraksak mı? Şimdi sen gideceksin, tek kalacağım.
Yo yo, ben hallederim kanka, sen o çocuğu öldür de.
Tamam.
Çünkü o oradan çıkıp bizi kırar.
Beni bulun yazıyor. Abi çocuk ironi. Beni bulun yazıyor. <laughs> Ve buldum şu an, bana değişik değişik bakıyor kanka. <laughs> Aferin. At lan.
Ağzına tükürdü. Bay bay. Görüşürüz sana da. Bunu da aldım kanka. Ben yargı dağıtıyorum tek başıma.
Kanka seni biraz yalnız bıraktım, kusura bakma.
Canı sağ olsun da.
Da kanserlik yapıyordu.
Bunu da aldım. Kanka bir tane mor kaçtı. Bizim base'in o taraflara doğru.
Evet kaçtı. Onu alacağım kanka ben.
Tamam, o sen de kanka.
Aldım.
Kanka bu videoya kaç like gelsin?
Kanka Yani bayağı bir gelsin <laughs> kanka yani.
<laughs> Bu videoya <laughs> ya güldürme kanka, aşağı düşürdün beni.
<laughs> Bayağı
Bu videoya 15 like gelirse bu videonun devamı gelecektir arkadaşlar, sesli olarak.
evet, 15 güzel bir rakam.
Yani orta sayılarda bir şey.
Kanka 15 ideal bence, güzel evet. Ben turkuaz,
Geliyorum kankam hemen. Ya da ben yani yeşil elenmiş zaten. Yeşile gideyim diyecektim.
muzlu koala.
Ben şu chat'i kapatayım da bir.
Kanka hayranların yazıyor. Kapatma ister.
<laughs>
Abi bu çocuğun demir kılıcı var ama zar zor aldım, bir kalbim kaldı.
Kanka yüksekte kalırsan sana demir kılıç da getiririm. Gap de getiririm.
Kanka sen...
Kanka neredesin sen? Ben senin yanına geleyim hemen. Yüksekte kal kanka. Ha, öldün mü sen? Veli. Allah Allah. Discord'dan mı düştü? Hayır.
Alo.
Heh, nereye gittin kanka?
Kanka o da baskını yedi.
Neredesin kanka? Oyunda neredesin?
Oyunda base'deyim.
Hı hı. Bana acil bir yardım lazım ama.
Neredesin?
Pembelerin oradayım.
Kanka ortadan yol çekeceğim. Pembe bayağı uzak bizim base'de çünkü.
Ayda düştüm.
Oğlum ya.
Yo yo, hallettim.
Tam kanka az daha dayan, geleceğim.
Şu an dayanıyorum zaten. Yetişirsen benim için çok makbule geçer. Kılıcını da aldım, seni bekliyoruz. Tamam, bir tanesini
Çekmiş. Kanka pembeyi ben aldım da.
aldım. Hop, ikinciyi de aldım.
Canım kalmadı. Sessiz adamın vuruşuna geldim. Onu tam gelmiştim. Niye böyle bir şey?
Abi drop yedim.
<laughs>
Drop yediğim için kapatamadım, şaka gibi.
Tam geldim. Tam geldim ben.
Öldür şunları kanka. Diğerlerini açık. Kırıyorum kanka.
Kanka yapmayacağım. Kapalı.
Aa, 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 veli veli veli.
Ya
Selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> adam oradan. Bro moment. Öyle bir andır ki. Kanka bunlar demir set çekmiş ya.
Veli. Şunu alır mısın?
Kanka arkamda sandım adam. Niye öyle bir belli dedin?
Al şunları da.
Kanka şeyim var demir kılıcım ama eyvallah.
Ha, almıştım, sen ölmüşsün. <laughs> Bunlar yay alır kanka.
Maalesef.
Yüksel istiyorsan birazcık.
Öyle
Fazla dikkatli ol, düşme. Beni tek bırakma bunlara karşı.
kanka yaylar falan yok varsa diyecektim.
Olsa zaten özür dilerim.
Kanka bunlara böyle giremeyiz.
Kanka atlayacaksın buraya, tamam mı?
Dur dur girme.
Oradan buraya çıkacaksın.
Aynen. Bunları atacağız kanka, başka bir çare yok. Ben diğerini atarım ha bu arada. Bak diğeri bayağı güzel.
Tamam, bu şöyle bir değişik hareket yaptı. Bu öldü. Veli kanka sen bir koru beni. Ölmemeye çalış.
Bu bende. Tamam.
Kanka diğeri geldi.
Abi diğeri düşmemiş miydi zaten?
Ölmemiş kanka. Çocuk.
Ya yapma ya.
Enişli yerler bunlar.
Öldüm. Bir de base'leri de uzak biliyor musun? O da bir.
İki kalple kaçtım kanka.
Ben gene ortadan geleceğim.
Ah, ah, hayır hayır, yine düştüm. Yine kurtuldum. Kaskım kırılmış.
Şu diyaları çalıp kaçarsam
Kanka sen orada ölmeyeceğim belli oldu.
ölmeyeceğim, merak etme. Setim kırılana kadar dayanırım ben.
Geldim geldim. Aa bunlar sarıydı değil mi? Ben hala pembede kalmış aklım.
Hı hı. Ben kurtuldum kanka, sıkıntı yok, acele etmene gerek yok.
Geldim ben sarıya da. Kanka ben atarım bunları ya.
Kanka salsana bana bir 2 vs 1 atayım ben. Uzun zaman oldu.
<laughs> Bence hiç gerek yok.
Alırım.
Kanka birini abi düş artık. Ben attım kanka birini. Canım ben senin yerine 2v1 aldım.
Aldın mı?
Attım kanka.
Yapma be. <laughs>
İkinci parta geçiyor muyuz?
Geçelim.
Salih abi.
Efendim. <laughs>
<laughs> Kanka sağ mı sol mu?
Sol. Sarıyı bitirelim.
Gidin ben direkt soldan.
Tek taraf ya.
Onlar çünkü direkt target'ı bize atarlar. Diğer yanları yok.
Aynen öyle kanka.
Kanka set çekiyor biri.
Çeksin kanka. Sen
Oğlum çocuk, kanka bu çocuk çekmiyor bu arada.
of Veli yavaş. Yok kanka aynen.
Ya abi arkaladı beni ya.
Veli tamam, beyin sana emanet olmuş oldu. Dert etme.
Kanka ben diğer tarafa mı gittim?
Aynen kanka, senin sesin kesiliyor. Sesten bir çık gir yapar mısın?
Kanka iyi geliyor mu?
Efendim. İyi geliyor şu anda. Düzeldi.
Kanka yanına geleyim mi? Veya yan tarafa gitmeyeyim ya. Şu an benim de ısınmadı çok. Diyecektim oğlum sen gelmişsin bile.
<laughs> Bilerek söylemedim de.
<laughs> Ben artık sarıya gidiyorum oğlum.
Bilerek söylemedim de.
<laughs>
Kanka sen yap da bloğun bitmesin.
Yok ya.
Bloğun bitti. Kırıldı. Ya.
Ah!
Ya Veli.
<laughs> Kanka. Kanka tutunamadım pardon. Elim gram ısınmamış biliyor musun?
Aga bu çocuklar sekmiyor be.
Kanka sarıda da aynısı vardı. O sessiz çocuk cidden bayağı bir vurdum var.
Ego Reis sekmiyor kanka. Ego Reis.
Ego Reis ne abi ya? <clears throat> Kanka dur alacağım.
<laughs>
Gene 2v1.
Bu sefer zor kanka, çocuk sekmiyor. Ya da ben
Birini aldım. Ay diyecektim. Kanka aldım birini.
Veli geldim. Helal be.
Aga be. Kanka sen bir 2v1 atamadın.
Hep çaldın hepsini.
Aga be. <laughs>
Hırbız. <laughs>
Oğlum şu balonlar çok tuhaf. Tepemde adam var gibi hissettim. <clears throat> Var mı bloğun?
100 tane var kanka. Yeterli. Gel kanka.
Dur bende de tek var kanka, yeter.
Bakayım 16 tane burada. Mide gidelim. Gel gel.
Kanka gel gel. Ama bak tek kişi kanka direkt kırarız bence.
Dur kanka bekle bir.
Diyecektim. Diğer arkadaş geliyor.
Kanka bir yay almak daha mı?
Ben topla.
Yo yo dön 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 dön. Çabuk dön çabuk dön. İbo gelmeden gidelim kıralım şunları dediğin gibi. İbo ile uğraşmak istemiyorum.
Kanka git kır sen diyecektim, pembe de geliyor. Baba sen kır.
Obsidyenler.
Kanka şunu bir alalım. Tamam aldın baba. Kanka kapatsana şeylerini.
Kanka İbo gelecek. Pembe geldi.
Tamam kanka o bende. Abi tüm kanka bizim burada işimiz yaş gibi be.
İçeri girersen yaşarız kanka.
Kanka pembeyi ben oyalıyorum.
Pembeyi boş koy kanka.
Kanka pembeyi alalım da. Ah.
Geldi pembe.
Kanka pembeyi attım. Pembeyi attım. Pembeyi aldım kanka, tam tek İbo kaldı oğlum. Hiç kalmadı. Sen kırmaya bak. Kırmaya bak sen. Kapa kanka orayı. Kanka bu daha çıkamadı, tamam. Bizde.
Kanka bu çocuk lagger mı? Yok.
Kim?
İbo lagger değilmiş.
Kim? Kanka yok diyecektim. Sundum.
Kanka İbo çekmiyordu mu? Bana mı öyle geldi?
Dur bir dakika. Kanka tepesine kadar çıktım da bayağı bir yükseldi ya.
Böyle gelirsen seri bir şekilde biz bunu alırız. Çok iyi vuruyorum ve öyle artık ama abi.
Şunu abi.
Öyle ama kardeşim artık yani. Ben de meşten öleceğim. Sen nasıl ölmüyorsun?
Kanka canı az ama be ya.
Veli neden blokladın Veli?
Kanka eli ısınık büyük.
Veli neden blokladın Veli?
Kanka pardon.
Neyle doldurdun oğlum sen canını o kadar seri bir şekilde lan?
Dur ben. Hakikaten o canı nasıl o kadar seri oldu?
Öldü mü? Öldü. Şu canıma bak abi, demir set olmama rağmen can bitti ya.
Sonunda abi. Benim de canım kalmadı ve gap'im yok, bloğum hiçbir şeyim yok kanka.
Gel gel, gap vereyim kanka. Blok konusunda bir şey yapamam ama sana istediğin kadar gap verebilirim.
Kanka diyem var biraz. Moruk yalan.
Attım kanka gap. Veli.
Bir dakika. Aha. Ver kanka eyvallah.
Yani o çocuk neyle o kadar seri bir şekilde canını doldurdu ben onu anlayamamıştım.
Oğlum bura yarım kanka. <clears throat> İki tane falan yemiştir herhalde.
Abi o kadar seri bir şekilde ve o kadar seri bir şekilde doldurmaz bir gap yani. İmkanı yok.
Ve iki tane yemiştir.
Dediğim gibi kanka, ama imkanı var mı sence öyle bir şeyin?
Ha?
Bunlarda yay vardı. Bir dönelim kanka. Gel gel.
Evet.
Veli gel bir.
Duruşuna baksana bak şimdi bak.
Veli gel bir gel.
Aha. <laughs> Abi kanka cidden yay var, oradan gitme. Atar bak. Ve geliyor şu anda.
Uf. Veli.
Kanka sen tamam, sen git, ben oyalıyorum.
Sana sıfır blok kaldı. Blok verirsen o çocuğu alırız geçeriz.
Yapma, bende de blok yok. <gasps>
Aha ben öldüm.
Abi. Kanka, <clears throat>
Geliyorlar. Bu kaçma taktiğini kullanmak zorundayım ve sıfır bloğum var. Ne yapacağım?
Kanka oku çok iyi atamıyor.
Geç. Yemiyor. Abi. Abi sıfır blok. Sen şaka mısın?
Atlayacak o çocuk. Aa atarsın kanka.
Abi.
Oklasaydın atardın çocuğu orada. Arkandan. Abi kanka base'lerine kaçabilir misin?
İmkanı yok kanka, sıfır blok diyorum ya.
Ha bloğun yoktu değil mi?
Döngü yapmak zorundayım. Bu nereden vuruyor oha?
Kaça kaça aldın. Kanka tam onu aldın. Onu atmaya bakacaksın kanka. Yoksa yaş. Aga.
Lag girdi.
Alırsın bu arada. Kanka aldım. Aldın aldın.
2v1 de alamıyorsanız kardeşim oyunu silip gider misiniz şöyle?
Helal. <laughs> Gider misin? Rica ediyoruz.
Çıkıp gidin abi, kaybolun.
<laughs>
Şuradan şuraya bile atlayamayabilirdim o heyecanla.
Güzeldi ama. 2v1 güzel aldım. Bak 2v1 yaptım bu arada. <laughs>
<laughs> Ha, aynen lan. <laughs> Unutmuşum. Ya kanka çocuk geliyor ha.
Yapabildim de.
Çekmiş zinciri geldi.
Abi sen ne ara zincir çektin ya? Yeter.
<laughs> Kanka diğeri demir çekmiş geliyor. Güler misin ağlar mısın?
Demir mi? Şaka mı yapıyorsun?
Demir çek. Vallahi <laughs> demir çekmiş geliyor. Sen kaçmaya bak abi.
Abi öldüm. Cidden bu sefer öldüm. Ne gap var ne.
Kanka kazman var. Kırarsın lan.
Hop. Abi neyle vuruyorsun oha?
Kanka yapma, diğeri de geldi.
Ençli yedi.
Aa, oğlum siz ne kadar diye bir.
Nereden bu kadar diye buluyorsunuz abi ya? Hadi bu yedi win alalım be.
Hani videoyu bir dur.
Ne dersin?
Kanka, çek, alırız be. Benim elim daha yeni yeni ısındı.
Benim de.
Ben bir de yolda düşmediğime şükret kanka. Elim gram ısınmadı.
Kanka sen orada ölmeseydin belki şu an o maçı alırdık ya.
Kanka bayağı okladı ve benim de bloğum yoktu aslında.
Kaç tane vardı?
Sıkışacak 15.
Keşke onu bana verseydin, ben şu an o maçı almışımdır. Almış olacaktım ama artık can sağlığı.
Bak. Aga be bu.
Kanka diyor.
Kanka gelme. Gelme diyor herhalde. Lan kıyamadım lan bir.
Ben kıymış mıyım?
Aga. Kanka sen öldür, ben sadece yol çekeceğim. Gram şeyim yok.
Yep map al gel kanka, bekliyorum.
Malzemem yok. Ha, sen çekiyorsan iyi, tamam ben alayım.
Ama söyleyeyim yani 20 tane bloğum var. Çıkamayabilirim o kadar.
Tamam tamam, çıkma çıkma zaten.
Bitti.
Boom.
Kanka yüksel. Yüksel abi yüksel. Atar.
Tamam kanka kapattım, sal. Sal baba.
Oy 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 anam anam anam.
Üf. Çok tatlı rekt yemedi mi? Kanka benim zırhım yok.
Kanka şunu çıkartmamamız lazım. Kanka sen nasıl öldün ya?
Kanka zırhım yok ki benim.
Abi bunlar blok makrosu basıyor sadece ya. Bir de gap ye. Bir de sen ciddi ciddi gap mi yedin ya?
Kanka bizim base'e geldi bu çocuk.
Gelirler kanka, ne yapabilirim ben? Sadece blok makrosu basıyorlar.
Tamam sen al onu.
Oynamayı bilmiyorlar ki.
Tamam. Oğlum ikisi de gelmiş. Tamam ben de bunlar.
Yo.
Sen çok yaşadın abi.
Baba ben de bunlar.
Sen
Baba dur dur.
çok yaşadın abi.
Bu senin.
Kanka bak o çocuk bize gider kırar. O kadar salak bir gıcık bir oynayışı var ki onun.
Çok tuhaf oynuyor la hakikaten.
Sinsi sinsi oralardan. Aynı bir yılan edası gibi.
Ve 2 saatte o ağaçtan geçemedi biliyor musun? 2 saattir o ağaçta geçemedi.
Yazık kafasına yazık.
Kanka nereden gidelim?
Ben kazmamı attım neyse. Diye kazma o. Tamam onu. Kanka mide yol çeksen.
Kanka nereden gidelim?
Ya da istiyorsan bu sırayı bitirelim.
Yok lan buraya yaşıyor mu? Kırmızı yaşıyor kanka, oraya gidelim ya.
Buranın sonunda var mı? Egg var mı? Ben göremiyorum. Çankım düşük de.
Kanka kırmızı var.
Gidelim.
Oğlum bu nasıl bir yol? Çok tuhaf yol çekmişler buraya.
Geldim kankam. Hemen arkandayım. Yalnız orada ben o çocuğa ne kadar tatlı rekt attım lan öyle. Veli gap'in yoksa vereyim mi kanka?
Kanka şuna atlayalım da yiyeceğim.
Tamam kanka. Şu ağaca atla kanka. Ağaçtan buraya, buradan buraya.
Şurada ben de. Kanka bak bunlar da diamond alıyormuş.
Buradan da al Veli, Veli, Veli.
Şunlara, şunu atarsın.
Gap attım o kadar ama neden almadın?
Aga be. Kanka diğeri zincir çekti.
Kanka kusura ay unuttum.
Kanka diğerini de aldım ben tam, no problem.
Kırmıyorum.
<gasps> Ya abi kas. Ya abi.
Özür dilerim Veli.
Kanka bu el. Kanka bu el geç ya. İki el de çok uzun sürecek. Bu eli sayma.
Kanka uzun sürsün daha güzel oluyor.
Sinirlendim. Abi ikisini almışım. Ne?
Kanka
Bu eli sayma ya cidden. Bitirdim. Bak durdurdum mu videoyu kanka?
DC bak.
Bir şey diyeceğim.
DC bak.
Ya. Keserdik oraları be.
Değişik bir stil yaptım. Baksana kanka bana.
Üçüncü partiye geçeceğiz mi kanka?
Bir part daha atarız. O da son part olur bence. Ne dersin?
Çok kanser gelmedi mi ilk elde?
Yani.
Bunları kırdım.
Michael Scofield.
Çok değişik bir tip yaptım.
Salih abi taşı bizi. Bizi taşı. Aa kanka ördek. Kanka bizim Emre'nin skininden var çocukta.
Ha. Adamlar nerede kanka?
Kanka ortaya gidiyorlar bak. Turkuaz'dan mide git kanka. Biri zincir, diğeri de hafif.
Oh my god. Bunlar bile
Git. Gelecekler. Sen de mide doğru git. Bak geliyor çocuk.
geliyorlar. Yo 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 yo. Yetişemezdim.
Girme kanka. Gel.
Ben biraz kaçmaya oynayacağım.
Kanka middeki diyaları almadılar. Al bari yay falan bir şeyler çek. Al kanka altın da al. Arkandalar hemen. Seri al kanka. Ençli al kanka. Oka yetişemezsin.
Direkt elimdeki bloğu çıkardım.
Ha yoldan. Ah, daha yol çekiyorlar kanka. Seri al ne alacaksın.
Aldım.
Atladı atladı atladı.
Tamam, VS'mizi atalım, ne dersin?
Diğeri böyle bir şekilde.
Sen bir kere öl abi.
Aha yemişsin ençliyi. Kanka kaçmasın o. Ha, alırsın kanka sıkıştı o.